Evet dostlarım, şu anda nohut yerleri sürüyoruz. Biraz toprak ağır değil, çamur değil. Yani çok da tavında olduğunu düşünmüyorum ama çok da vaktimiz olmadığı için maalesef bu halde sürmek zorunda kaldık. Traktörümüz DEUTZ FAHR elli doksan G. Arkasında da yeni pulluğumuz, ün, ünlü marka. Burası çok ufak bir parça. Yani genellikle bence traktörler için çok ama çok gereksiz araziler. Yani üç dört dönüm dediğimiz araziler hiçbir şekilde bence kâr ettirmiyor. Sadece ekmek için ekiyoruz açıkçası. Yani devrini bile almadan genellikle bir uçtan bir uca gelmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi köyün etrafı yavaş yavaş sürülmeye başlanmış. Biz de bugün itibariyle başladık. <clears throat> Pulluk biraz ayarsız gibi ama bu sefer de orta kolu kendimize çektiğimiz zaman çok böyle istediğimiz gibi olmuyor. Bu sefer de ön tarafı toplama yapıyor. Dediğim gibi çünkü toprağın çok fazla tavı yok. O yüzden yapışıyor ister istemez pulluğa. Bizde bundan önce Kubota vardı. iki bin on yedi model. Bundan bu kadar randıman alamıyorduk tabii. Çünkü Kubota'lar hafif traktörler. Japonya için üretilmiş traktörler. O yüzden çok da böyle, e, bu ağır şartlarda çalışmak için uygun olduğunu düşünmüyorum. Traktörün kendisi çok hafif. E, arkaya malzeme toprağa indikten sonra ağırlık daha da fazla oluyor. E, otomatikmen e, bu sefer traktörün önündeki çekiş çok azalıyor. E, biz bu traktörü dört ay önce Kubota ile birlikte değiştirdik. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi. Yani bu daha eski, şöyle aslında daha eski değil. Aynı yaştalar ama bu daha çok kullanılmıştı. Ancak çok daha bence randımanlı ve çok daha iş çıkartıyor. Şu anda fiyatları ne kadar bilmiyorum ama Yani Türkiye'de üretilmediği için muhtemelen pahalıdır yani normal yerli traktörlere göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İç Anadolu şeyi bu standardı. Tarlanın bir ucu burası, bir ucu burası. Burası bizim en küçük arazimiz. Ekmek için ekiyoruz dediğim gibi. İçerideki babam. Bu arada seri bir ile sürüyor. Takviyesiz. Seri, yani özür dilerim, takviye bence de yavaşlatıyor yani. Traktörünüz çekiyorsa çok da böyle yavaş yavaş sürmenin de bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi yani yetişemiyor. Dönüşten önce kaldırmak zorunda kalıyor. O da saçma sapan bir işçilik çıkartıyor. Ve bir de babam çok fazla böyle teknolojisini de kullanmıyor açıkçası traktörün. Yani devir sabitleyici özelliği vesairesi var. Ee, onları kullanmıyor. Genellikle ayak gazıyla falan e, yapıyor. O da hani bazen bin yedi yüz devir, bazen iki bin devir, bazen bin dokuz yüz devir olunca traktörü de birazcık zıplatıyor. Durum böyle. Yani yaklaşık sürmemiz gereken sanırım bir e, yüz elli dönüme yakın bir arazimiz var. Nohut ekeceğiz dediğim gibi bu arazilere. Ee, Nisan, Mayıs gibi, Mart gibi veya da. Mayıs geç olur da Mart, Nisan gibi. Ama arazilerimiz iyidir. Yani verimli araziler. Susuz tarım yapıyoruz. Arazilerimizde gördüğünüz gibi çok fazla böyle taş vesaire bir şeyler yok. Çünkü zamanında dedelerimiz sağ olsunlar çok temizlemişler. Ee, biz böyle taş kırma makinesi, toplama makinesi falan bilmez yani. Genellikle ellerle toplamışlar. O yüzden biz de mümkün olduğu kadar her gördüğümüz taşı almaya çalışıyoruz. O da hem traktörümüzü hem de malzemelerimizi yıpratmıyor. Mesela bana göre bir tık daha batabilir. Gördüğünüz gibi böyle biraz randımansız gidiyor ama tarla ufak olduğu için dediğim gibi çok böyle önemsemiyoruz. Hani sadece bir an önce sürülüp bitsin diye. Durum bundan ibaret.